Kadınları, İslahiye'nin kadınları, Nurdağ'ın kadınları, Gaziantep'in kadınları, vefakar, cefakar arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, kadın kolu teşkilatım, çok kıymetli bakanım, grup başkan vekilim, belediye başkanım, çok kıymetli milletvekili arkadaşlarım, MKYK üyelerimiz, çok kıymetli teşkilatım, il başkanım, ilçe başkanım, gençlik kolları başkanım ve ekipleri. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben de Şahin Bey'le gurur duyuyorum. Tüm teşkilatımla gurur duyuyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti bir dava partisidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde 22 yıl önce kurulan bu parti teşkilatlarımızla, kadınlarımızla ve milletimizin desteğiyle bugünlere gelmiş bir partidir AK Parti. Ben de Şehit Kamil'le gurur duyuyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. AK Parti'nin 11 milyon 135 bin üyesi bulunmaktadır. Türkiye'nin tüm partilerinin içerisinde en çok üyeye sahip olan partisi AK Parti'dir. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde kurulan AK Parti teşkilatlarıdır. Kadın Kolu Teşkilatımız 5,5 milyon üyeye sahip bir partidir Kadın Kolu Teşkilatımız. Türk siyaset tarihinde en yaygın, en etkin, en güçlü kadın kolu teşkilatı AK Parti ile kurulmuştur. Recep Tayyip Erdoğan'la kurulmuştur. 22 yıldan beri AK Parti'nin bayrağı dalgalanıyorsa diyor Sayın Cumhurbaşkanımız, bunda kadın kolu teşkilatlarımızın çok büyük gayreti bulunmaktadır diyor.
Kameranın önüne geçmezseniz. Kameranın önünde çok canlı yayın.
Bu partide bu başarı hikayesinin arkasında siz kadınlarımız var. Bu başarının arkasında sizin ev ev gezmeniz var. Bu başarının arkasında kurduğunuz gönüller var. Bu başarının arkasında aldığınız dualar var. AK Parti başarısı kadın kollarımızın çok büyük bir emeği, çok büyük bir başarısı var. Ev ev, evde yemeğiniz yokken kurduğunuz gönüller var, dostluklar var. AK Parti ile Sayın Cumhurbaşkanımızla yepyeni bir ufuk açıldı kadınlarımız için. Devrim niteliğinde çalışmalar.